Yani eskiden insanlar elle, kalemle, pergelle hesaplıyorlarmış. Biz çok şanslıyız. Yani çok şanslı bir jenerasyonuz. Önümüzde hesap makinesi gibi, Solar programı gibi otomatik programlar var. Bunlar hemen tarihlerini tespit ediyor. Bak şimdi. Hani ben bilsem ne olacak? Hani bildik de ne oldu yani? Hani bilsen ne olacak? Hani madalya mı takacaklar? İnsanları mı kurtardın? Yo. Gene aynı. Aynı tas aynı hamam oğlum. Değişen bir şey yok. Çok büyük bir ataktan bahsediyorum. Kripto paralarda. Çünkü bu kripto para demek. Bakın Jüpiter de Uranüs'e gidiyor. Sonra Jüpiter retro yapacak. Geri gelecek. Piyasa gevşeyecek. Ağustos'tan sonra piyasa gevşeyecek. Ya sen bir insanı sadece Mars Neptün karesiyle algılayamazsın, tanımlayamazsın arkadaş. Yani bir kere unut onu yani. Çünkü neden? İnsan psikolojik bir varlık. Yani o anda bir sürü olay olmaz. Burçlar ve evler on iki on iki yirmi dörttü ya. Hayır, on iki tane aynı diyorum. İkisi de aynı. Yani burçlarla evler aslında aynı. Ay burcunuza göre hiçbir şey yorumlayamazlar. Çünkü neden? Size özel bir durum. Sadece güneş burcunu konuşabilir magazinde. Ya da yükselen burcunu.